Hepinize selamlar sevgiler dostlar. Umarım keyifler yerindedir. Güzel bir çekim gerçekleştirdik arkadaşlar. Güzel bir çekim sonrası bir de size şöyle bir headcam'le yol çekimi yapayım dedim İnciraltı'ndan. Buralar güzeldir çünkü. Özel yerlerdir benim için. Evet. Gidelim. Bayağı bir yorucu ve emek verici bir çekim oldu arkadaşlar. Ama büyük bir keyif alarak ben bu işleri yapıyorum. <laughs> Martı'ya bak. Hey dostum. Ne? Evet. Kızıyor bize. Biz onu rahatsız etmeyelim ve gidelim. Evet dostlar. Yola çıktık. Ee, aracımı biliyorsunuz. Boya, boya işlemlerimiz vardı. Oradan aldım. Şimdi yavaş yavaş eve doğru yola çıkıyorum. Bu arada herkes kendini cümbür cemaat dışarı atmış arkadaşlar. Yani resmen herkes cümbür cemaat dışarıda. Önden önden bazen hak getire görüyorum. İnşallah herhangi bir sıkıntıya mal vermeden, problem yaşamadan şu zor günleri atlatırız. Oldukça yoğun bir trafik. Evet, önümü de buradan zor görüyorum. Tabii bu da kapattı. Evet, bize yol verdi sanırım. Evet, gidelim. Evet dostlar, devam. Evet dostlarım, yolumuza devam ediyoruz. Burası İnciraltı. Gerçekten çok güzel bir mekan. Çok hoş bir mekan. Ben burayı çok severim. Muhteşem bir yer. Orada gerçekten güzel anlarım geçti. Şöyle bakayım kaydımız nasıl oluyor. Bu kafa kameralarına daha yeni alışıyorum. Ama gerçekten faydalı. Onu da şöyle kenara koyayım. Oradan yaptığım çekimi online olarak Wi-Fi'den görebiliyorum. Bu da büyük bir avantaj gerçekten.
Ortalık gerçekten günlük güneşlik oldu dostlar. Bisikletler. Bisikletler, saygı duymamız gereken insanlar. Bu çekimi de siz değerli dostlarım için bir yapayım dedim şöyle. Hem de İzmir'in güzelliklerini size göstermek istiyorum. Hiç şansımızı zorlamayalım. Sarı ışıkta geçmek hiç adetim değildir. Umarım etraf iyi görünüyordur dostlar. Çevreyi iyi görüyorsunuzdur. Şöyle bir bakınalım. Hafta sonunda artık işler sıkışıyor dostlar. Hafta sonunda sıkıştığı için de bu gibi zaman daralması yaşıyoruz. Ama her şey bu kanal için elimden geldiği kadar kanalımızı güçlendirmek adına çabalayacağım. Tek hedefim bu. Bu gayede bu kanalı geliştirmek için de elimden gelen gayreti göstereceğim. Ses kalitesi şu an nasıl bilmiyorum ama e, tatminkar bir ses kalitesi olduğunu düşünüyorum. Hatta şu camı da kapatalım. Dış sesleri de engelleyelim. Şu var ki kameranın gerçekten orijinal sesi bana yeterli geldi geçtiğimiz test çekiminde. Bu çekimi de bir yandan hem gene bir test çekimi olsun hem bir kafa kamerası test çekimi olsun diye birlikte yapalım istedim. Sizler de aşağıda yorumlarınızı bana belirtirseniz. Şeyde kalmıştık. Bu Covid on dokuz gerçekten herkes hafta sonu dışarıda. İnşallah herhangi bir sıkıntı yaşamadan bugünleri atlatırız diye düşünüyorum. Biz de fırsat bu fırsat işlerimizi hallettik. Aracımızı teslim aldık. Tanıtım videosunu çektik yaptığımız işlerin. Bu yol videosunu çekiyoruz. Cidden güzel. Güzel zaman geçirdik. Güzel işler yapıyoruz. Sizlerin de umarım keyifler yerindedir.
Şu an İzmir Üçkuyular Fahrettin Altay'a doğru dönüyorum dostlar. Benim ev biliyorsunuz İzmir Üçkuyular'da. Fahrettin Altay Meydanı'ndan dönünce ileride orada oturmaktayım. Tüm dostları beklerim. İzmir'e yol düşen, İzmirli olan tüm dostlarımızı beklerim. İşte bizler de yeni oyuncaklarımızı deniyoruz dostlar. Bunlar bizim büyük oyuncaklarımız. Bu kameralar, ıvır zıvır vesaire. Bunlar da bizim oyuncaklarımız. Vallahi herkes dışarıda. Nasıl, kafa kamerası güzel değil mi? Bana çekim iyi gibi geldi. Şimdi ekranda daha iyi göreceğim ama gerçekten güzel gibi geldi. Bu da böyle size bir küçük enstantane olsun. Yol videosu isteyen dostlar oluyor çünkü. Bir İzmir'i tanıt abi, İzmir'i gez arabayla diyenler oluyor. Daha uzun yolculuklar da yapacağım. Şimdilik Fahrettin Altay, İnciraltı, Göztepe, Üçkuyular bu taraflarda, yani bizim bu bölgelerde takılıyoruz. Ama daha uzun vadeli yolculuklarımız da olacak. Onları da sizlere çekeceğim. Garajımıza doğru gidiyoruz şu anda. Buraya da bir yerden su gelmiş. Nereden geldiği, çiçekleri herhalde sulamışlar. Burası Üçkuyular Fahrettin Altay Meydanı dostlar. Hayatımın geçtiği yer. Yani çok severim ben buraları. Fahrettin Altay, meşhur İzmir Süvari Komutanı. İzmir'e giren Süvari Ordusu'nun komutanı Fahrettin Altay Paşa. Evet. Wow, bir adet köpek. Geç dostum. Hop hop hop, geç dostum, korkma, kartona. Bir şey yok. Evet. Şimdi de İnönü Caddesi istikametine döndüm. Üçkuyular'dayım. Aracımızı otoparkımıza park edeceğiz ve doğru video montaj işi. Küçük bir alışveriş operasyonum var. Ardından montaj. Artık herhalde gece yarılarına kadar sürecek montajlar. İş hem zahmetli hem keyifli. Her şey siz değerli dostlarla güzel. Bu yüzden kanalıma desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Attığınız her like, yaptığınız her yorum, kanalıma her katılan kullanıcı benim için büyük bir şeref, büyük bir onur.